Herkese Ölümcül Sniper'dan merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün ilk videomuza hoş geldiniz diye diyorum. İlk seri olarak Outlast'ı seçtim. Niye? Biliyorum çünkü korku oyunu, herkesin bildiği gibi. Ve şimdi bu oyunu oynayıp paçadan salmayarak başlıyoruz. Hadi bakalım. Ay çevir. Aa, benim şey bu arada İngilizce. Kusura bakmayın, Türkçe yapmadım. İngilizce oynuyoruz artık. Dokümanlar, notları falan alıp alıp ben zaten saklayacağım. Yani alıp alıp saklayacağım. Fazla bir şey yapmayacağım diyoruz ve oyuna başlıyoruz.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
Ee, ses var fakat heh, tamam, ses geliyor mu size?
Encourage ranchers and breeders
Ben duyuyorum. İnşallah size de geliyor.
or Osceola Avenue in Pueblo.
Benim sesim inşallah çok kötü çıkmıyordur çünkü bu e, mikrofonla ilgili bazen şey oluyor.
And if you're late flight maintenance flying helicopters, use and left.
Yaklaştıkça ses kötü çıkıyor. Uzaklaştıkça da ses biraz daha az geliyor da dur bakalım.
Teams in Alabama Forest Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Bu ne? on, yüz yedi nokta dokuz. O ne lan?
Do keep all pets and indoors between the hours of ten and
yüz yedi nokta dokuz neydi ki? yüz yedi nokta dokuzda mı var? Aa, aa sinyal gitti, ne oluyor? Sinyal gitti. Şu an ben oynamıyorum ha, şey oyun videosu ya. Sinyal gitti. Mod massive. Araba dandik mi lan? Böyle dandik gibi duruyor. Aa, adam lan dürbün mü taktı, niye yaklaştırdı? Ay, başlıyoruz yani. Başlıyoruz. Ya İngilizce olduğu için işte okuyamıyorum. Yani nasıl desem zaten çevresi oyun <laughs> süresi biter. Boş verin. Evet, kameramız. Şu an hala da ben oynamıyorum. Test edecek onu. Yaklaştırma işlemi çalışıyor. Uzaklaştırma çalışıyor. Geri görüşü çalışıyor. Tamamdır. Her şey çalışıyor kız. Hadi bakalım. Kamerayı zaten fazla ben kullanmayacağım, söyleyeyim. Yani her an kamera kullanacağım diye bir şey yok zaten. Şimdi ne tuşuna basınca notları gösteriyormuş. J tuşuna basınca da dokümanlarını gösteriyor. The Whistleblower. Bak burada da The Outlast olacak. Neyse. Lan hayır, kapan. Kapandı ya lan. Bu arada araba güzelmiş, şöyle çekek. Evet, sağ klik yapınca bunu çekiyor. Giremiyor. Dur, gireme. Lan niye gir? Lan. Hah, girdim. Pasaport istiyor. Pasaport ne? Neyse. Ne kadar fantezili atladım. Neyse.
Notlar sadece kamerayla açıkken gözüküyor. Ben genellikle şunu kullanıyorum bakın. Oo, hop kapat. Ve bakınalım. O kim lan? Işıkları kapattı. Koş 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 koş. Ya bak zaten dediğim az önceki mesajı verdi. Zaten şu an koşuyorum. Şey mesajını işte e, kamera açıkken not kaydedemiyor. Yani ay, kamera açıkken not kaydetmesi lazım. Mesela atıyorum mesela bu kapıya normalde böyle bakınca not kaydediyor. Atıyorum. Ama böyle gelip bakarsın hiçbir not kaydetmez. Zile bas. Benim. Haber. Arabalar, askeri araç falan. Ha galiba bunlar kesti şeyi. Ee, diyemedim. O radyoyu. <gasps> Delik. Niye her bulduğumuz delikten giriyoruz? Bak. Şimdi bu çok yanlış anlaşılacak ama yani niye buradan giriyoruz? Adam akıllı açsak olmayacak mı? Şurası mı diyeceğim. Bakalım. Değil. Değilmiş. Ah, duvar var. Duvarın içinden geçmeye çalışıyorum. Of. Kom, kom, camcorder zaten bildiğiniz gibi kamera. Ya lütfen sesin güzel çıksın ya. Ses. O ne lan, o nasıl ses? Ya sizin vereceğiniz ses efektini. Ya bu nasıl ses ya? Bak şuradan buraya atlamada ben çok sıkıntı yaşayacağım ya. Hop. Ya bak oyun ben daha önce oynadım bu kadar çok ses çıkmasa. Onu ben daha önce de oynadım. Ee, seslerle ilgili bir şey söyleyeyim. Ay at, ne ya ne sesi ya, atlamayla çoğunu yapamadıydım. Çok zor geçtiydim. Aha aha gitti. Aha gitti. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey oldu. Niye gitti bu? Niye gittin? Gitme. Lan oğlum ışık niye biz gelince gidiyor? Cenabet miyiz? Yani niye gidiyor? Gusül, gusülsüzsün abi. Gusülsüzsün. Niye gidiyor? Şöyle yavaşça. Çık, çık, çık. Biri var mı? Yok. Var mı? Yok. A iki yüz on sekiz. Aa bak burada ışık var. Bir, bir pil falan var mı lan burada? Pil bulacağız ha. Gece görüşünden yiyor. O ses ne lan?
Yaşıyoruz mu? Ha, yaşıyoruz, iyi. O ses neydi oğlum? Çok kötü bağırdım ama ya. Zaten kart sesim var, bir de gidip bağırdım ya, ne diyeyim. Oğlum ben de korkuyorum. Biri var orada. Ha, yokmuş. Tamam, yokmuş. Aralardan böyle hop. Hop geçiyoruz. Burada bir şey var mı? Baskına geldim. Baskına geldim. Bir şey var mı? Yok galiba. Kapatalım kapıyı. Ne olur ne olmaz. Bir şey çıkma. Normal klasik oyunlarda biliyorsunuz ani insanlar oradan buradan bir şey çıkıyor. Okumayacağım, okumayacağım. Şuraya da gir- Kim kapattı kapıyı lan? Aç şunu. Aç, ne yapıyorsunuz orada? Ben de göreceğim, kayıt edeceğim. Ne yapıyorsunuz orada? Kapıyı kıramıyoruz mu? Bir dakika. Ih. Yanlış anlaşılmıyor. Kapıya bir şey yapmıyorum. Kapıyı kırmaya çalışıyorum. Burası da kapalı. Ya ben bu oyunu daha önce oynadım da gene de ben hani oynamamış gibi yapmaya çalışıyorum o sesle. Kapat kapat kapat, bir şey gelecek, bir şey gelecek. Yani hiç oynamamış gibi yapacağım. <laughs> Çık. Burada bir şey yok. Şu taraf. Gidelim. Walrider mı? Öf ya, Walrider deme. Kan. Kan var orada. Ve biri daha var. O ne? Kaçtı bak. Niye kaçıyor? Saving mi? Ay bir dakika gerileyim. Ay korku oyunu, gerilmek lazımdır. Bu ne? Kütüphane. Aa! Şu an e, sıçtık. Yani altımıza yaptık. İki dakika bir mola verelim ha. Şu an ben altıma yaptım. Ama çaktırmayın ya. Altıma yaptım. Hatta bak şurada tuvalet kağıdı var. Silelim hatta. Ay tuvalet kağıdı diyorum, kağıtla. Kalbim hala daha kütük atıyor. Şu an altıma sıçtım ya. Vallahi sıçtım ya. Bu nasıl ses ya? Bir daha yapmazsın değil mi? Pislik, niye sallanıyorsun orada? Ne ya? Spiderman'cilik mi oynuyorsun? Hiç komik değildi. Hatırlatırım yani. Bak bak burada da biri var. Adamı si- neyse. Aa!
They killed us. They got out. The, the variants. You can't fight them.
You have to hide. Can unlock the main doors from security control.
Oha ama bu kadar da psikopatlık olmaz ama. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz bu ne?
Fuck out of this terrible.
on dokuz daha bir sürü kafa var, sayamam. Şarjım gidiyor zaten. Dur. Şarj şeyini unuttum bak ben. Neyse. Gidelim bakalım. Kiminle savaşalım? O ne? O ne abi ya orada? Ha? O ne? Kapıyı da kapat. Niye kapatıyorum kapıyı? Ne var? Ne var ya? Ne kapatıyorsun? Açabiliyor mu? Niye böyle bir şey denedim? Bilmiyorum. <laughs> Yani açık açık söyleyeyim. Niye ben böyle bir şey, e, şeylik yaptım bilmiyorum ama hadi geçelim şuradan. Ne? Lan lan bırak lan, sen o kapıya girmişsin. Sen nereden çık? Ananı. Ananı ananı ananı. <laughs> Öldük. Aa, yok lan, ölmedik. Ölmedik ölmedik. Ölmedik, iyi rahat olun, ölmedik. Ah. Ne yapıyorsun kanka?
And who are you, then?
Ben mi? Ben Metehan. Sen kimsin? Ha, ismimle söylemiş oldum ben bu arada. Adım Metehan, haberiniz olsun.
I... I see.
Ver lan kameramı.
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
Şu an senin oğlun değilim ki ben.
You have a calling.
Ben senin oğlun değilim. Her gördüğüm sakallıya baba dersek yani o, o söz başka bir şeydi ama olsun. Adam kayboldu, ışınlandı. Abi kaç kattan aşağı attı biz. Kamera da gitti. Bakayım ha, geri ön. Tam bu. Ay yok, o kadar yüksek değilmiş. İyi tamam. Tamam tamam. Şimdi burada ne yapacağız biliyorsunuz mu? Burada aksiyon yok, bir şey yok. Pil vardı bir sürü. Ben bulduydum daha önceden ya. Pil var. Hey. Aksiyon mu var? Belki de var. Şöyle gezmek. Niye ben aman gürültü yap, zaten bir şey yok. Evet. Bu gitti. Karanlık ya, o yüzden kamerayı kullanıyorum bazı yerlerde. Herkes de ölmüş. Telsiz. Ya bak. Böyle bir yere geldik. Hadi kamera için. Böyle bir adamı gördükten sonra niye biz bak şş, ya üç tane pilimiz bak var elimizde. Şunun arkasına takarız birini. Ararız buradan polis, askeriye, neyse işte ararız. Gelmelerini bekleriz, bak saate bak. dokuz. Ya da hiç yoktan bak. Buraya otururuz. Adam or burada bekleriz, ararız, bekleriz yani bu kadar basit bir çözüm var. Niye? Yani niye aksiyon? Yani niye? Niye böyle bir şey gerekli?
İlle de aksiyon olacak. Bak adamı böyle yani ne yapmışlar görüyorsunuz yani. Ama ille de aksiyon. Ay şuraya otur bilgisayar oynayışı yoktan ne diyeyim ya. Of. Yani gırtlağım bozuldu. Bağırdım orada, öyle bir tırstım. Orada to yani altıma ya hani. Tuvalet diyorum, altıma yaptım orada ya. Bak. Bak bak bak. Şimdi o neydi lan? Ha, kolummuş. <laughs> Kolumdan da korkmaya başladı. Aha bu ne? Okumayacağız. Yani bunu yani nasıl okuyayım? Kapat kapat, biri gelmesin, kapat. Çıkışın nerede olduğunu biliyorum ama genelde buraları dolanıyorum. Burada pil falan vardır. Aha biri var. Aha da biri. Neyse. Doğru çıkış. Orada başka bir yer daha vardı, uzun koridor da neyse. Bir şey yapmayacaksın değil mi lan? Yapma. Ayıp edersin. Ya video sürelerini ben zaten belirledim. Kronometreyi ee, başlatmadım ya lan. Neyse. <gasps> Ay. Lan şuradan biz N T V aç da maç izleyek. İyi, hiç umruna takma, tamam mı? Sen oraya kıçını daya, orada dur. Sen abicim. Ne yapıyorsun lan? Allah seni kahretsin. Sapık. Sen bak en iyisini bu yapıyor. Oturmuş. <gasps> Ne yaptınız lan çocuğa? Açık açık konuşuyoruz. Ne olduysa senden beklenir. Bak elinin haline bak. Kim bilir ne yaptı da böyle oldu. Neyse açmayayım o konuları. Sen işine devam et. Çok iyi yapıyorsun. Devam. Evet arkadaşlar. Çıkıştan buradaymış, buradaymış. Kapat. Bak gene bir şey çıkacak değil mi? Hızlıca aç. Hemen hemen aç aç aç. İyi lan, bir şey çıkmadı. Oo, <laughs> korkuyorum. Abi adamın anası. Neyse. Yani onu yapmışlar. Lan niye korkuyorsun? Yaratık mı var sanki? Bir şey yok, korkma. Geri döneceğiz değil mi? Geri dönelim bakalım. Kamerayı kaldıram. Koş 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 koş. Seninle konuşmayacağım. Görme lan televizyon. Hop hop beni izleyin. Bak totama bakın. Güzel mi? Neyse geçelim. Kapat. Kapat. Lan yüzüne kapatmayacağım. Geri zekalı. Buraya çık. Heh, aferin. Aferin. Ne yapıyorsun kanka? Ananı avradını. Pis. Bırak lan. Bırak. Pislik. Yeter lan. Ananı avradını. Gerizekalı, şunun kıçına kıçına vur lan. Üzerine çık. Pislik.
Pislik ya. Altıma yapıyordum ha. Zaten daha önce yaptım ama ee, mantıklı. Geri zekalı. Geri zekalısın. Malsın. Geçerken bir şey yapmadı, dönerken bir şey yaptı. Pislik ya. Tamam, o uzun koridordan gidecek. <gasps> Orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm abi. Bak. Koşayım, koşayım. Dur lan, şurada açık cam var. Ha yok lan, açık değilmiş. Ee, o uzun koridor nerede abi? Heh, şurası mıydı? Bakayım. Uzun mu? Değil. Abi neredeydi uzun? Ha tamam tamam, gördüm gördüm gördüm. Gördüm. Geliyorum. Açın yolları, geliyorum. Ananı kaç kaç kaç, bir şey geliyor. Gelme gelme. Abi az önce geliyorum ka kaçın diyordum, şimdi gelme <laughs> gelme diyorum. Ne diyeyim ya. A yüz. Ama bu kadar da olmaz ama ya. Gene kafa kafa. Her yer kan revan. Ve adamı gene neyse. Ay gırtlağım bozuldu. <coughs> Pardon. Sesim nasıl ki ya? Yaklaştıkça kötü çıkıyor ama neyse. Takmayın ya. Bir şey çıkma. Fitness. Güzel. Bu ne? Tuvalet malzemeleri. Yeter lan, adam nefes almayı mı öğreniyor? Üy. Kapat abi. Kapat. Mal gibi gidiyoruz değil mi buradan? Burada bir şey var. İlerlerde de bir şey vardır ya. Zaten şu adam nereden gitti? Şuradan mı gitti? Yok yok, buradan gitti. Burayı kapattı. Burada bir tane daha kapı. Tamam, aynı kapı. Açık dursun. Dokümanınızı pil verin bana, doküman vermeyin. Adamı gene iyice yuh. Ama yuh artık. Adam böyle ölmüş fakat kafası buraya bakıyor. Korkutucu, ben de biliyorum. Neyse. Gidelim. Şurada security diye bir şey vardı. Acaba aldığımız kartı böyle mi kullanacağız? Yok direkt mi? Ha, yok, tamam tamam. Her şey bir işe yarıyor yani. Kapat kapıyı. Ne olur ne olmaz. Bu ne? Daylight. Onlar yalan. Evet. Interact var. Dolap var. Abi bu ses nerede? Tamam hadi ne yapacaksan yap hocam. Hadi yaz. Security system. Tamam. Güvenlik sistemine şu an giriş yapıyoruz. Bari abi arkana falan bak. Kapıyı iyi kilitlemedim ben. Ne oldu lan?
As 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 geliyor. Geliyor değil mi? Geliyor. Vallahi billahi geliyor. Dur. Dur. Kırıyor. Oha. Göbeğe bak. Hadi gelme lan. Kokluyor bir de ya.
You're here, aren't you? Pig. I'll find out
Abi demir kapıyı kırdı. İnsanca açmak varken kırdı. Sola, sağa git, sağ sağ. Sağa git, sola ben gideceğim galiba. Evet, sağa git, sağa git. Sağa git ya, hadi. İşte. Bak oğlum, nefes almayı öğreniyorsun ama gusül abdesti almayı öğrenmemişsin. Vallahi. İki tane yol var. yüzde elli yüzde elli şansım var ve adam sola gidiyor. Dur, amaç ne? Rest a janitor in a basement. Basement aşağıda. Koş. İşte basement burada. Ya basement dedi bodrum oluyor. O ne lan? F P S'yi düşürdüm ben. Düşürme. Of ya. Geç şu aradan. Abi pil yok mu ya? Hadi Allah rızası için bir tane pil ver. Pil yok. Ne diyeyim? Yok. Olmayınca olmuyor. Aha sıçtık. Pil bitiyor. Aha pil. Oh be. Like a boss. Niye böyle bir şey dedim bilmiyorum. Oh. Aha sıçtık. Kaç kaç oğlum, kaç kaç. Çık. I will hurt you demiş. Yani hurt you, pardon. Ee, senin canını yak, yani sana saldıracağım manasında. Senin canını yakacağım dedi. O yüzden ben direktman kaçtım ki bu ne? Aha. Abi ille de buraya mı geleceksin ya? Yok artık. Aha, like a boss, like a boss. Dibimden geçtim mal. Enayi. Za X D D D. Dibimden geçti adam ya.
Vallahi enayi diyorum. Başka bir şey de demiyorum. Ama şimdi sıçtık diyorum. Saklanacak bir şey yok mu? Aa var. Güzel güzel. Niye saklandım şimdi bak, ben az önce hani oradaki e, aynı bunun gibi bir şey vardı. Açtım ya. Bakın oraya gitti. Şimdi kesin buraya gelecek. Gelsin gitsin. Öyle şey yaparım. Bekliyorum. Bekleyeyim mi ki? Aha geldi. Ya. Nefes alma. Ne yapacak oraya gidip? Hayır buraya geliyor. Hayır. Hayır geçme. Ya bakma lütfen. Oh. Oh. Baksaydı çok pis olurdu. Ya ortada işte asansör var. Bir tane plump sistem kaldı. O nerede? Şu adamın geldiği yer değil mi? Aha sıçtık. Ses yapmasan olmuyor zaten. Ne diyor? Match Mission Control. Ne kadar güzel telaffuz ettim. Bir... Aha sıçtık. Aha sıçtık. Geri zekalıyım ben ya. Gördü ya. Pislik pislik. Kapat kapat. Kapat kapıyı. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Sıçtım. Sıçtım. Vallahi sıçtım. Gençler sıçtık. Burada kaldım. Adam beni gördü. Sıçtık. Şuraya saklanabilir miydim ki? Aha. Hiçbir şey paylaşma. Senin paylaşacağım bilgilerin içine. Neyse. Kapat. Abi dolap da mı yok? Kaç. Geliyor. Gelmiyor lan. Vay mala bak diyorum ya. Görmedi. <laughs> Nasıl bir gülme sesiydi neyse. Aha. Şimdi var gücümüzle koşuyoruz arkadaşlar. Yes mi? No. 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 Hadi git git. Hayır gelme. Ayşe elektrik geldi, kaç. Kaç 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 kaç. O aralığa kadar kovalayacak beni bu mal. Aralık nerede? Aralıktan geçtiydim ben. Abi. Aha. Bir dakika. Bulabilirim o arayı. Bir dakika.
Abi bir dakika, ben nereden gelmiştim ya? O arayı bulmam lazım. Neredeydi o araya? Üf. Şimdi git onu. Aa dur. Buraya kadar geldim. Burayı görmedim. Şimdi security sisteme geri... Ay diyemedim işte ya. Güvenlik sistemine geri döneceğiz. Güvenlik sistemine gidelim. Ve ben orada videoyu bırakacağım arkadaşlar. İnşallah. İnşallah. Sesim mükemmel çıksın. Hadi ya. Mikrofon uzaktım. Gerçekten çok uzak. Bak şimdi kapı açık. Şimdi kesin biri gelecek, bizi öldürecek. Biliyorum işte. Ona lan, oha. Oy abi.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Geldi bizi rahip öldürdü değil mi?
But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth.
İnanmayanları e, bir güzel hopla neyse.
Accept the gospel, and all doors
Oha, adam havada uçtu. Adam havada uçtu lan. Evet, e, şimdi şu bölüme geçsinden benim yarım saatlik süreç ucu ucuna doldu. Doldu işte, bir iki dakika daha oynamayayım. Bırakayım burada, fakat yüklenmesini bekliyorum. otuz F Az önce otuz artı bir F P S'ydi. Neyse, onu görmeyin. Onu gördüm ama siz takmayın. İyi. Bak. O gördünüz değil mi? Dur, adam ayılsın, bayılsın. Ben öyle başlatmayı düşünüyorum. Ya dur, ayılma sen. Ben save and exit diyeyim. Yes. Niye ben böyle bir şey yaptım? Neyse, hadi bakalım, bekliyorum. Evet, hadi. Evet arkadaşlar, Outlast'ın birinci bölümünde e, bu kadardı. Beğenilerinizi bekliyorum. Abone olursanız sevinir, sevinir, sevinirsiniz. Neyse, sevinirim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.